Herkese merhabalar arkadaşlar. 19 Temmuz 2020 tarihinde Rise Online World'den 2 adet video geldi. Birisi Cinematic Priest oynanışı, diğeri ise Priest Gameplay, yani direkt oyun içinden bir görüntü şeklinde. Ayrıyeten bir haber daha verdiler ve web sitelerini güncellediklerini, belli eklemeler yaptıklarını açıkladılar. Şimdi öncelikli olarak Priest Gameplay videosunu izleyeceğiz. Sinematiği izlemeyeceğiz. Gameplay'den belli başlı ihtimalleri çıkarmayı çalışacağız. Ne olabilir, bizi ne bekliyor? Zaten serimizin amacı buydu, yani oyunda bizi ne bekliyor serisi şeklinde. Şimdi videoyu açıp başlatacağım. Ona göre zaten durdurarak yorumlarımı ekleyeceğim. Unutmayalım, bunların hepsi yorum, tamamen bilgi verme amaçlı oyunla ilgili. Yani olabilme ihtimali olan şeylerden bahsediyoruz. Bu kadar yani. O yüzden kimse yanlış anlamasın. Yapımcılar da eğer bir gün denk gelir de videolarımı izlerlerse hiçbir şekilde kötülemiyorum. Hatta övdüğüm bir iki kısım olabilir, açık söyleyeyim yani. Şimdilik de başlayalım. Evet, şimdi birinci olarak Attacker Priest diye tanıttıkları bir Priest var. Nickname'i Rise AP Attack Priest diye şey yapmışlar. Burası ana skill'ler sanırım basic'lerini oluşturuyor. İşte gördüğünüz gibi 42 level'e kadar. Burada ne benzerlik görebiliriz? Strength of the Beast dediği mesela bu 30 STR aldığımız Priest'in kendi skill'i. Onun haricinde bakalım, devam edelim. Mesela şu Club Strike, bunlar mesela 59 öncesi ezik skill'ler. Yani ezik atak skill'leri. Ondan sonra zaten diğer skill'lere geçiyor. Şu Ancient Blood'ın tamamen Hellish'e denk bir skill olduğunu düşünüyorum. Yani 72 skill yine. Ve sonunda da şu bakayım 7 skill var. Bunların da master skill'leri olduğunu düşünüyorum. Yani Divine Shield, Perfection, Guardian of the Narungard. Şimdi böyle inventory'miz burada. Inventory'den bir kare paylaşmışlar. Kullanılan skill'ler burada mevcut. Bunlar muhtemelen oynatılabiliyordur. Şurada bulunduğu harita yazılmış. Death Valley. Skill barımız burada mevcut. Şöyle videoyu başlatayım.
Bak şuradaki dalgalanmayı görmüşsünüzdür. Muhtemelen mouse sağ klik olayı da mevcut oyunda. Hani şu sağ kliği alınmış belli. Chat kısmı burada. Aşağıda da böyle birkaç tane işte haritası, quest kısmı falan mevcut. Buradan da kısa yol, işte inventory'yi açma, skill bar'ı açma gibi, hani skill sayfasını açma gibi şeyleri, kısa yolları mevcut. Canınız ve MP'niz burada, minik harita burada. Hani gayet benzer alıştığımız, bizim Türkiye'de en çok oynanan Knight Online'ın klasik user interface'i diyeyim. Hani ona uygun, onun şeklinde. Farkı görsel olarak grafiklerin güncelleştirilmiş olması diyebilirim. Hani ona oranla çok daha güzel, çok daha kaliteli grafiğin bir olduğu, FX'in olduğu bir oyun. Gayet belli olabiliyor bu. Bir de şuradan şunu çıkartabiliriz. Bu Death Valley dediğimiz harita muhtemelen ortak hem skill ama hem yaratık öldürebildiğimiz hem de PvP yapabildiğimiz bir alan sanırım. Çünkü gördüğünüz üzere şurada Lonaskar AP mevcut karşıda. Atak Priest o da muhtemelen. Hani demek ki atak yapılabildiğine göre otomatik CZ mantığı diyebiliriz buraya ama oyundan anladığım kadarıyla birden fazla böyle harita olacak. Yani belli levellere göre olacaktır muhtemelen. O da Ardream Base ve CZ gibi ayrılabilir muhtemelen. Bir de şu saldırmadan şunu da söyleyebiliriz. Oyunda R combo mevcut. Yani tamamen şu anda şu saldırı R combo tabanlı gitti. O yüzden alıştığımız atak yani PvP kültürü de devam edecek. Zaten birçok Knight oynayan oyuncunun hani Knight'tan kopamamasının sebebi ki şöyle düşünün. Ben Black Desert oynadım, işte Blade and Soul oynadım, Shaiyalara gittim. Ben birçok oyuna girdim. World of Warcraft oynadım ama hani PK'sı en fazla keyif veren oyun Knight Online'dı. Hani bu PK düzenini korumuşlar. Hani zaten oyuncuların çoğu, benim görüştüğüm arkadaşlarım da mesela PK'sı Knight gibi ise ben o oyunu oynarım. Yani tamamen olaya bakış açısı buydu. Hani onu sağlamışlar bence, oyuna geçecek kişi sayısını yakalarlar yani. Hani onu bırakıp bırakmamaları o kadar önemli değil ama bu PK için gelecek adam çoktur yani. Gördüğünüz gibi skill'lerin patlamaları falan gayet güzel, çok güzel yani.
Bakın burada şu ölme sahnesini falan çok güzel yapmışlar. Önce dizinin üstüne düşüyor, sonra yere yıkılıyor falan. Bir de gördüğünüz üzere bu Poisonous Rock'ı Z'ye aldı. Hani artık öyle asasların yüzde atmasıyla HP tahmin etmeyeceğiz yani. Direkt görüyorsunuz 11.000 canı var. Yani azaldıkça sol taraftan düşecektir muhtemelen bu. Evet, bir diğer Priest oynanışımızda Defansif Priest, yani Rise DP diye açmışlar. Burada da aynı şekilde belli başlı benzer skill'ler mevcut. İşte Impact'i var yine. 30, yani burada 30 STR mi onu bilmiyorum da. Hani 30. levelde ve 25. levelde açılıyor gibi yapmışlar. İşte burada gördüğünüz üzere mesela bu Ancient Blood yine burada. Onun dışında sabotaj varmış. İşte bunlar DB skill'leri olabilir. Resurrect dediği yine kaldırma. Yani onun 4 mü 10 mu yoksa 30 taş mı olacağını bilmiyoruz. İşte Greater Heal. Bazı skill isimleri yine birbirinin aynısı diyebilirim. Yine bakın bu skill'lerin hepsi neredeyse aynı bunlar. Dediğim gibi Master skill olabilir. Ya burada da 2 vs 2 şeklinde bir video yapmışlar. Ya Allah aşkına bakın. Şu alan DB'nin görüntü güzelliğine bir bakın. Yani skill'i atıyor. Gayet böyle güzel açık pembe bir rengi var. Ve duman yerden yukarıya doğru çıkıyor. Yani gerçekten üstüne uğraşılmış, yani emek edilmiş. Mesela parti kısmı da burada gördüğünüz gibi. Yine partiye eklediğiniz kişileri burada görüyorsunuz. Muhtemelen bu sağdan sola istediğiniz yere oynatılabiliyor. Bakın bir diğer skill de böyle patlıyor. Bu da başka bir alan skill'i. Yani yine görseli çok güzel. Evet, videomuz bu kadardı. Şimdi bir de bahsettikleri güncelleşmiş web sitelerine bakalım. Böyle siteye ilk girdiğinizde zaten riseonlineworld.com ana sayfa kısmında oyunun ilerleyişiyle ilgili şöyle bir takvim hazırlamışlar. İşte 11 Şubat'ta oyun açıklandı. 16 Ağustos'ta Alpha Premier açılıyor. 23 Ağustos'ta Alpha tamamen açılıyor. Close Beta, Open Beta ve Official release dedikleri, yani tamamen açık versiyonunun açıklanacağı bir tarih belirli değil bu üçünün. Alfa ön gösterime kayıt ol dediği kısım da sadece İstanbul'da ikamet eden 300 kişinin bu Alfa Premier dediği 16 Ağustos'taki şeye gidip fiziksel olarak katılması için kayıt yaptırıyorsunuz. Yani İstanbul dışında kişiler burada kayıt yaptıramıyor ya da yaptırırlarsa boşa yaptırmış oluyorlar. Muhtemelen şirketin bir binası vardır ya da belli bir tuttukları, kiraladıkları bir yer olacak ve orada oyunun oynanışını canlı olarak o kişilere gösterecekler. Hani ben şöyle bir şey de beklerim. Yapımcıların canlı yayın açıp biz evden olan, yani İstanbul'da oturmayanların da izleyebileceği bir şey yaparlarsa çok güzel olur. En azından bizim de oyundan bir haberimiz olur. Şöyle sayfayı aşağı indirdiğimizde işte oyunda PvP olduğu, PvE olduğu, tabii ki level almak için, işte para kasmak için bu PvE gayet önemli bir şey. PvE'nin olması lazım. Yani burada dediği gibi yaratıkları öldür, tecrübe puanı kazan. Ve boss kovalayarak en iyi eşyaları bul. Onun dışında benzersiz bosslar var diye şey yapmışlar. Mesela burada önemli olan şey bazılarını öldürmek için birden fazla gruba ihtiyacınız olacak diyor ve burada benzersiz bu bossların değişik mekanikleri olacağını söylemişler. Mesela bu farklı mekanikler durumu nedir? Hani sürekli Knight oynayan kişiler bilmez. Hani Knight'ta sadece yaratık size vurur. Bu kadar basit ama WoW'da olsun, Eternal Magic'te olsun, ne bileyim Black Desert'te olsun belli mekanikler, yani onların da size kullandığı skill'ler olur. Sadece vurmazlar. Ve bu gördüğünüz gibi şu pembe veya şu yuvarlak halka oluşur. O halkanın içinden çıkmanız gerekir. O skill'i yememeniz için. Hani bunları da zamanla zaten yani o Knight'ın kalıplaşmış kültüründen çıkacak olan arkadaşlar oynayarak alışırlar. Oyunda petler mevcut. Bu petler size eşlik eden arkadaşlarınız ve aynı zamanda düşürdüğünüz eşyaları toplamada size yardım ediyorlar. İşte binekler bir yerden başka bir yere gitmenizde hızlandırıyor. Bununla haritayı daha çabuk keşfedebiliyorsunuz. Kostümler size güç bonusu almak istiyorsanız kostümler tam size göre diye açıklamışlar. Onun haricinde de zaten hikayesi mevcut. Hikaye kısmına geleceğiz. Ben şurada rehberde sınıflar, yaratıklar ve hikaye kısmını açacağım. Öncelikle Rogue karakteri. Aynen dediği gibi Assassin ve Archer olarak iki ayrı sınıf. Yani burada key skills dedi, yani ana skill'ler ya da böyle olayı değiştiren, durumu değiştiren skill'ler olarak söyleyebiliriz. Mesela 50 saniye boyunca kamufle olması, yani görünmezlik. İşte düşmana 500 hasar vurması. Rakibin sağlık puanı 120 veya daha az ise kritik hasar da vuruyor. Yani öldürmenizi garanti ediyor diyelim.
Bu kamuflajda da mesela görünmezlikten çıkarken, yani bir skill vurduğunuzda görünmezliğiniz kaybolduğu için ilk düşmanı gafil avlayacağı için kritikle vuruyor. Mesela skill'in özelliği o. İşte Toxic Dagger dediği Poison da vuruyor mesela karşıdaki kişiyi 10 saniyede %10 zayıflatıyor rakibin savunmasını. Bir de bir düşman öldürdükten kısa bir süreli sonra %20 kritik hasar vurma şansı kazanıyorsunuz. Yani hani mesela birini öldürdünüz, 10 saniye boyunca %20 kritiğiniz oluyor. Bir kişiye daha vurursanız o kritikle vuruyorsunuz. Hani zaten mesela Rogue'un işte atağının en yüksek olduğunu, işte defansı ve kontrolünün belli oranda, kontrol ne kadar yüksekse kontrol etmesi o kadar zor karakteri, yani oynanışı zor. Mesela Archer'a geçtiğinizde defans biraz azalıyor, atak azalıyor ama range yükseliyor. Zaten bildiğiniz gibi ok atıyor. Burada da kendine ait 4 skill'i var. Onun haricinde Warrior'da 2 class var yine. Attacker ve defansif. Mesela Knight Online'da bu defansif yoktu yani. Kimse oturup da defansif Warrior oynamıyordu. Yani buradaki farkları ne olur? Bakın atak ne kadar düşüyor ama defans en yüksekte mesela. En yüksek defansa sahip karakter bu olacak oyunda. Ha bunda da ne? Kendine heal yapabilme özelliği olacak. Mesela bakın 10 saniye içinde 5000 sağlık puanı yeniliyor. Oynaması çok zor değil. Basit bir karakter. Ne için kullanılabilir? Savaşlarda ön alanda yer alıp bütün atakları üstüne toplamada yardımcı olabilir veya PvE yaptığınızda lure yapmak için kullanabilirsiniz. Hani birçok amacı olabilir bu defansif Warrior'ın. Oyuna girdiğimizde artık hep beraber keşfedeceğiz. Priest'te 3 sınıfa ayrılıyor. Buffer, Debuffer ve Healer. Hepinizin bildiği gibi yani. Buff, Debuff ve Healer klasik zaten Priest'tir. Bunun kendine ait yine ayrı skill'leri var. Mesela Buffer'ın defansı yüksek, atak orta seviye. İşte debuff'ın atağı yüksek, kontrolü zor. Defansı bayağı düşük. Yani resmen sizi fabric set var diyelim. Mesela ona eşlenik bir şey var. Ona mecbur bırakıyor oyun. O yüzden böyle bir defans farkı oluşuyor. Healer dediğinizde defanslı, atağı düşük. İşte range mesela skill'leri range kullanıyor tabii ki heal atmak için. Mage dediğimizde 4 ayrı sınıf var fakat bir tanesini henüz açmamışlar, yani Arcane henüz açık değil. Burada da atak düşük olabilir ama önemli olan Magic'e yakınlığı. Fire her zamanki gibi en yüksek atak gücüne sahip karakter. Ice onun bir altı fakat defans yükseliyor. Bu büyük bir ayrıntı. Lightning dediğinizde yine defansı düşük ve Ice'dan daha az hasar vuran bir karakter. Yani bakın şöyle mini minnacık bir magic defans farkı var. Ama atak magic farkı var. Fakat Fire'da bildiğiniz en üst seviyede. Arcane'i de muhtemelen ilerideki patchlerde açacaklardır.
Onun haricinde yaratıklar kısmımız vardı. Bu yaratıklar bütün oyunlardan alıştığımız, yani hepsinden alıştığımız karakterler. Biraz Dota oynayanlar, World of Warcraft oynamış olanlar bilirler. Yani karakterlerin bir kısmı onlardan. Mesela şu Archdemon, işte en basiti Dota'da Doombringer olarak düşünün bunu. İşte de şu Arachnid, işte Queen of Pain gibi düşünün. Centaur, yani Centaur zaten mitolojik karakterleri de biraz baz almışlar. İşte Beast burada. Cyclops dediği tek gözlü canavar. Şeyde tepegöz gibi düşünebilirsiniz. Ondan sonra Fishman, Black Desert'ta görmüşsünüzdür bunu. Küçük bir gölet başında bayağı bir kestiydik bunları. Hem exp olsun hem farm olsun diye. Yani böyle daha vahşi karakterler olmuş. Yani Knight'taki öyle Hornet, yani bildiğiniz küçücük bal arısı değil yani. Bildiğiniz Hornet. Kaçın abi yani. Korkutucu çizmeye çalışmışlar. Yani bayağı güzel çizimler, karakterler vesaire. Poisonous Rock zaten videonun içinde görmüştük bu karakterin nasıl olduğunu. Yani bu yaratığın. Stinger diye de böyle şey yapmışlar. Gayet güzel hepsi. Hoş, tatmin edici görüntüler. Ve en son olarak da hikayeler kısmı. Yani bu başlı başına bayağı uzun bir şey. Gerçekten okumak isteyen arkadaşlar girip siteden okusunlar. Hepsi şöyle bir küçük sayfa şeklinde yazılmış muhtemelen. Evet. Başlık başlık gidiyor zaten böyle. Caleb'ın zindanı dediği bu Habil'le Kabil'deki Kabil bu. İşte diye, sonra diğer bir sayfa daha var. Bakın bu daha uzunmuş mesela. Hani hikaye neden önemli? Yani hikayesiz oyun yok ya. Bugün mesela World of Warcraft'ın, yani Warcraft dünyasının kendine ait bir hikayesi var yani. Üstüne film çekildi. Hani bu hikayeyi yazmayıp es geçip nasıl olsa millet sadece oynayacak da diyebilirlerdi ama hedef yüksekliği de önemli sonuçta. Hani oyun dünya çapında tutabilir, Türkiye'yi aşabilir. Neden bunun da bir film olmasın? Genel düşünüp büyük düşünmüşler ve bunu şimdiden hazırlamışlar. Tabii ki bu hikayeleri zaman ilerledikçe muhtemelen değiştirecekler, güncelleyecekler. Yeni hikayeler açılacak, yeni sezonlar olacak. Hani bence oyuna yaklaşımları gayet ciddi ve güzel. Hani tatminkar. O yüzden arkadaşlara gerçekten teşekkür ediyorum ve saygı duyuyorum yaptıkları işten dolayı. Ama sabırsızlıkla oyunun en azından alfasının açılacağı günü bekliyoruz. Alfa açıldıktan sonra zaten neyin ne olup ne olmadığını daha çok görmeye başlayacağız. Şimdilik oyunla ilgili bulunabileceğimiz tahminler bu kadar. 16 Ağustos'a kadar da bir yeni bilgi veya güncelleştirme gelir mi bilmiyorum. Hani şunu yaptık, bunu yaptık gibi. Ama gelirse zaten yine bir video çekerim size.
Şimdilik izlediğiniz için teşekkür ederim. Konuları ve işlenişi beğendiyseniz sayfamı beğenmeyi unutmayın. Abone olmanız gerçekten bana büyük destek sağlayacaktır. Ve videoların devamında bekliyorsanız abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.